أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. خلقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم.
Büyük Doğu'nun oğlu Mehmet Akif İnan. Soyumu yüklendim bu çağ içinde, Urfa bir dağ, gönlüm bir ağ içinde. Mehmet Akif İnan, on iki Temmuz bin dokuz yüz kırk tarihinde Urfa'da doğar.
Vefa hatırlamak değil, unutmamaktır diyor ya. Biz de bu yolda, bu uğurda mücadele eden, emeğini ortaya koyan kıymetlerimizi, değerlerimizi unutmamak mecburiyetindeyiz. Bizden sonraki nesillere hatırlatmak mecburiyetindeyiz. İnsan nisyan ile malüldür derler. Unutma ile özürlenmiştir. Çok çabuk unutuyoruz. Geçmişi unutuyoruz. Yaşadığımız zorlukları, sıkıntıları unutuyoruz. Sanki hep böylesine bir dünyada var olmuş, böylesine bir e, sıkıntıdan, zorluklardan uzak bir şekilde bugünlere gelmişiz gibi çok çabuk unutuyoruz. Unutmama adına çekilen zorlukları, ödenen bedelleri unutmamak gerekiyor ve bizim görevimiz de bunları hatırlatmak. Bir hak mücadelesi olarak yola çıkan, hakkın ve haklının yanında yer alan bu teşkilatta yer almaktan, bu teşkilatta mücadele etmekten son derece mutluluk duyduğumuzu bir kez daha burada ifade etmek istiyorum. İyi ki bu teşkilat kurulmuş, iyi ki bu teşkilatı böylesine dava adamları kurmuşlar. Hesabi değil, hasbi davranarak yola çıkmışlar ve bizler de onların kurduğu bu yolda yürümekten, bu davayı zirveye taşımaktan, bu mücadeleyi vermekten bir adım olsun geri kalmayacağız.
on üçüncü yüzyıldan itibaren Anadolu'da İslam'ın yayılmasında en büyük, en etkili şey edebiyat olmuştur, şiir olmuştur.
Osmanlı dönemine baktığımızda şairlerin çok önemli vazifeler gördüğünü müşahede ederiz. Ki bunun öncesinde de Efendimiz Aleyhisselam döneminde de şairlerin görevlerini çok rahat olarak görebiliriz. Cumhuriyet sonrasına baktığımız zaman üç kişiyi görürüz. Özellikle bin dokuz yüz kırklı yılların sonuna doğru. Bunlardan bir tanesi Üstad Necip Fazıl'dır. İkincisi Sezai Karakoç, üçüncüsü de hiç şüphesiz Akif İnan'dır. Devamı var elbette bunların. dokuzuncu yüzyılın sonuna kadar Türkçe yazılmış bir tefsir kitabına bir tane örneği var. Yaygın olarak yazılmış bir Türkçe tefsir kitabına rastlamıyoruz. Türkçe fıkıh kitabına da rastlamıyoruz, hadise de rastlamıyoruz. Kütüb-i Sitte'nin tercümesi Cumhuriyet sonrasındadır. Kur'an-ı Kerim meali on dokuzuncu yüzyılın sonundadır ve ilk yapanlar da Hristiyanlardır. Şimdi on dokuzuncu yüzyılın sonuna kadar bunlar yoksa insanlar İslam'ı nasıl öğrenmiş ve bir hayat tarzı haline nasıl getirmişler dediğimizde şiir karşımızda, şiirle yapılmıştır. Yunus Emre'yi bir inceleyelim. Her bir dörtlüğünde ya bir ayet ya bir hadis vardır. İstisnasız. Ama Yunus buna ayet demez, hadis demez, bunu şiir diliyle bize öğretir. Örneğin Mevlana'nın Mesnevisini okuduğumuzda oradaki anlatılanların ya bir ayetin tefsiri veyahut bir hadisin şerhi olduğunu görürüz. Şiir birkaç defa okuduğumuzda kafiyesinden dolayı aklımızda kalan şeydir. Hepsini ezberlemesek bile birkaç mısra kalır. Yüreğimizden yakalar şiir bizi. Bazen hikayelerle, işte Mesnevi türü eserlerde yazılan hikayelerle de biz bunu görürüz. Bir hikaye anlatılır ve o hikayede İslam'ın bir umdesi, bir ahlaki normu anlatılıyordur. Ve yüzyıllar boyunca Anadolu işte bunlarla, şiirle, şiirlerle, hikayelerle İslam'ı öğrenmişlerdir. Ve günümüzde de, yani Cumhuriyet dönemine baktığımızda da şairleri görürüz. Örneğin işte Birinci Dünya Savaşı'nda kimler aklımıza geliyor dediğimizde hiç şüphesiz Mehmet Akif aklımıza gelir. Sonraki dönemlerde işte Necip Fazıl aklımıza gelir. Sezai Karakoç aklımıza gelir. Akif İnan aklımıza gelir. Yedi güzel aklımıza, güzel adam aklımıza gelir.
Yani yüzlerce ilahiyatçının yapamadığını şairler yapmışlardır. İşte Akif İnan da bir dava adamıdır. Bugün sizlere onun şiirlerinden yola çıkarak dava adamının özelliklerini, yani Akif İnan, rahmetli Akif İnan ağabeyin özelliklerini anlatmaya çalışacağım. bin dokuz yüz doksan ikide fakülteyi bitirip İstanbul'da öğretmenliğe başlamıştım. Bir yıl sonra doksan üç yılında, o zaman işte sendika kurulmuştu. İstanbul Başkanı İsmail Kıllıoğlu Hoca'nın bana bir haber gönderdiğini öğrenmiştim. Sendika kuruldu, işte Ümraniye'deydik biz de. Ümraniye'de teşkilatı kursunlar şeklinde. Ve o yıl e, göreve başladık, sendikayı kurduk. doksan yediye kadar e, ben İstanbul'daydım. Bir arada e, yine Ümraniye Sendikası'nın başkanlığını, şubenin başkanlığını yaptım. Sonraki yıllarda Nazilli'de görev yaparken orada sendikanın açılışında bulunduk. Yine Sivas'a döndüğümde Sivas'ta üniversite teşkilatının kurulmasında içerisinde yer aldım. Şükürler olsun bugünlere geldi. Yani o ilk yıllarda yaptığımız çalışmalarda o kadar zorluklar vardı ki, örneğin e, gittiğimiz yerlerde hep şüpheyle bakılıyordu. Sendikaya girilir mi? Sendika ne işe yarar? Acaba bir şey mi var bunun altında diye bakanlar vardı. Hiçbir imkan da yoktu. Ee, Akif İnan ağabeyle o yıllarda tanıştık. Birçok toplantıda birlikte bulunduk. Aynı e, sahnede şiirler okuduk. iki bin e, yılında vefat ettiğinde önce daha önceki dönemde e, ilk tanıştığımızda İsmail Kıllıoğlu hocam benim de işte şiirle uğraştığımı söylemişti. Kendisine şiirleri verdim. E, ikinci kitap hazırlıkları vardı. Onlar da bana bir gönder demişti. Bir türlü gönderemedim. Vefatını duyduğumda İzmir'de araştırma görevlisiydim. Akif İnan elbette önemli bir adam ve dava adamlığının nasıl olmasını gö- nasıl olması gerektiğini gösteren bir kişi. İki tane küçük kitabı var. Kitaplara baktığınızda küçük olmasına rağmen edebiyat tarihimize damgasını vurmuş eserlerdir bunlar. İşte onun e, bu şiirlerinden yola çıkarak Akif İnan'a göre dava adamı kimdir veya Akif İnan nasıl bir dava adamıdır, neyi bize söyler, onun üzerinde duracağım. Öncelikle Akif İnan'ın şiirlerinde Çizilen insan teması örnek dava adamı portresinde odaklaştığını görürüz. Onun şiirlerinden kamil, model, örnek insan diyebileceğimiz bir dava adamının özelliklerini de şu şekilde sıralayabiliriz. Bir görevi yani emaneti yüklenen adamdır dava adamı. Onun yüklendiği, Toprağın Babası şiirinde de dile getirildiği gibi son peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın emanetidir dava adamının ilk görevi. Dava adamı vahiy ile güçlenir, <clears throat> onunla hareket eder ve dertlerine derman bulur. O şöyle diyor. Eskimez bir sesle yöneldim sana, düşlerimin göksel alanlarından. O, dava arkadaşına inanır, dayanır, güvenir, cesaret ve metanet dolu bir insandır. Babamın Gazeli adlı şiirinde bir dava adamının niteliğini sıralar bize. Buna göre dava adamı, anlam ve derinlik yüklü İslami geleneğini sürdürür. Ceddinin değerlerini yaşatır, çevreyi koruduğu gibi ümidini de korur. Korku ve ümit arasındadır. Namus ve aşk ehli, helal kazanç sahibi ve helal kazanca düşkündür dava adamı. Çağını tartar ve moderniteyi sorgular. Canlı, idealist ve katılımcıdır. Güven ve aşk insanıdır dava adamı. Şöyle diyor. Gel yürü ey çocuk güvene aşka, bulutlar donansın sözleşmemizden. Dava adamı yerli veya diğer bir ifadeyle milli ve medeniyeti temsil, milli kültür ve medeniyeti temsil eder. O bu medeniyeti yaşama ve yaş-, yaşatma görevini yüksel, yüklenmiştir sırtına. Sonsuz bir uykuya kavuşsam bir gün diyen ve bu arzusuna kavuşan merhum şaire yirminci ölüm yıl dönümünde rahmet diliyorum. Makamı cennet olsun. Yürüyüş gazeli. Bir kutlu dönüşe hazırdı gövden, hicret içindeydi çağlayan gibi. Yakmıştın aklının gemilerini bir kutlu gözlerin gizlerinde sen. En tenha sözlünün cezbesindeydin, sözün erişmişti aşk potasında. Erittin ömrümü, erittin ömrünü aşk vadisinde, yürüdün yolların en son safında. Yürüdün yolların en son safında bir kahraman idin bir garip gibi. Şiir güllerindi, sabır atındı, kuşandın sevdayı, ölümsüzlüğü. Şimdi suskunluğun sırası bizde, susarken konuşan sözün ustası. Götürdün gölgeni aldığın yere, soyundun gövdeni gözlerimize. Sonra işte o yarışmada katıldığım şiirin ismi Mersiye idi.
Feleğin çemberinden canan geçti, can geçti. Yalnız gariban değil, Hakan geçti, han geçti. Evrenin göz bebeği gök mirası beşikten elini yuyan geçti, başını koyan geçti. Bir sabah rüzgarına nefes verdi sevdadan, asırlara hükmeden Ulu Süleyman geçti. Üzüntü mü yeğdir, sevinç mi iyi bir dostun ardından Tanrı katında, geride bırakıp usta meleği çağlara seslenen bir sultan geçti. Ellerini uzat kalbimin içi, hilali taşıyan kor ellerini, birlikte götürme, ver ellerini. Gök muştusu uğrunda nice bin candan geçti. Bengisu pınarından beslenen umman geçti. Bir doğu mevsiminde doğusal bir hüzünle diriliş dergahında yanan kahraman geçti. Alevlerden gül deren dost ülkesi Urfa'dan Halilür Rahman gibi can Akif İnan geçti. Yürür özlemlerin maverasına, yürür başı mağrur Fırat'ın oğlu. Köprüler kurarak dünden yarına, çınarlar doğuran bir fidan geçti. Uzat ellerini kalbimin içi, şiirin ankası nur ellerini, birlikte götürme, ver ellerini.